Herkese merhabalar. R G X Katana bekliyorum. Gün doksan. Hemen mağazaya bakalım. Aha. R G X operatör. Bu da pek bir güzel operatör ya. Vallahi. Mük yani. Semavi Phantom yine gelmiş. Demir Diken Baki. Evet. Kar Diyarı Cağaç. Hmm. Yeme de yanında yat. Falanlar filanlar. Yalnız bunun içinde ışık var. Ben bunu ilk defa yeni fark ediyorum. Garip. Neyse. Bugün de gelmedi R G X Katana, her zamanki gibi doksan gün oldu. O doksan dokuz yazan H D Gamer bak hepsi senin yüzünden. doksan dokuzda gelecek, doksan dokuzda gelecek dedim. dokuz gün kaldı. Bakalım neyse. Yani inşallah gelir artık diye düşünüyorum. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.